Dün zorlu bir gün geçiren endeksler, gümrük tarifeleriyle ilgili gelen açıklamalar sonrası sert düşüş yaşadı. S and P beş yüz yüzde bir nokta on iki düşerken, Nasdaq yüzde iki nokta sıfır dört düşerek belirsizliklerin ve piyasa kırılganlığının resmini tekrar çizdi. Başkan Trump'ın otomotiv tarifelerine ilişkin açıklaması, piyasa duyarlılığını yönlendiren ana gündem oldu. Tarifelerin araç fiyatlarını önemli ölçüde artırabileceği öngörülüyor. Bu potansiyel maliyet artışı, tüketici güveninin halihazırda önemli ölçüde erozyona uğradığı özellikle hassas bir ekonomik döneme denk geldi. Dünkü piyasa türbülansından en çok yarayı teknoloji sektörü aldı. Muhteşem yedi hisseleri iki bin yirmi ikiden bu yana en büyük çeyreklik düşüşlerini yaşadı. Avrupa hisse senetleri, Amerika gümrük vergilerinin ekonomik yansımalarına ilişkin devam eden endişelerle düştü. Ancak İngiltere'nin orta ölçekli hisseleri enflasyonun beklenmedik şekilde soğumasıyla yükseldi. Stoxx Europe altı yüz endeksi Londra'daki kapanışa kadar yüzde sıfır nokta yedi gerilerken, teknoloji ve otomobil hisseleri en çok düşüş gösteren hisseler oldu. Enerji ve kamu hizmetleri ise değer kazandı. İngiltere'de orta ölçekli şirketlerden oluşan F T S E iki yüz elli endeksi, enflasyonun Şubat ayında beklenmedik bir şekilde düşmesinin ardından yüzde sıfır nokta üç yükseldi. Maliye Bakanı Rachel Reeves'in harcama kesintilerini açıklaması ve Bütçe Sorumluluk Ofisi'nin ekonomik büyüme tahminini düşürmesiyle endeks kazançlarını azaltmıştı. Amerika tarafında açıklanan dayanıklı ürün siparişleri dışında önemli bir verinin olmadığı işlem gününde, Trump'ın ek gümrük vergilerine yönelik haberler piyasalara yön vermeye devam ediyor. Dayanıklı ürün siparişleri beklentilerin üzerinde açıklanırken, Trump'ın araç ve bakır ithalatına koyabileceği ek gümrük vergisi haberleri önemliydi. iki Nisan tarihi önemini giderek artırırken, aktif vade bakır kontratı yüzde sıfır nokta elli primle, L M E bakırsa yüzde ikiye yakın kayıpla işlem gününü sonlandırdı. Dolar endeksi hafif primle yüz dört altmış seviyelerinden işlem görürken, G on ülkeleri arasında dolara karşı değer kazanan bir para birimi olmadı. Euro dolar paritesi hafif kayıpla bir sıfır yedi elli seviyelerinden işlem görürken, bir sıfır yedi yirmi yedide bulunan iki yüz günlük ortalama, parite için ilk ve en önemli destek noktası olarak öne çıkıyor. Amerika hazinesi beş yıllık tahvil ihracıyla yaklaşık yetmiş milyar dolar borçlanırken ortalama getiri yüzde dört nokta on seviyesindeydi. Önceki getiri seviyesinin yüzde dört nokta on iki olduğu beş yıllık tahvil ihalesine gelen talepse önceki ihalelere göre daha zayıftı. Amerika getiri eğrisinin tamamında ortalama üç baz puanlık artış izlenirken Avrupa kıymetleri yatay pozitif işlem gördü. Salı günü üç yüz puanın altını test eden Türkiye beş yıllık risk primi dün tekrar üç yüz on seviyelerine yaklaşırken getiri eğrisinin her noktasında yukarı hareket izledik. Kısa taraftaki getirilerde ortalama sekiz baz puan, uzun vadelerde ise yedi baz puanlık yukarı yönlü hareketler söz konusu. Ay sonunda hazinenin bir nokta yirmi beş milyar euro, Akbank'ın ise beş yüz milyon dolar büyüklüğündeki eurobondları itfa edileceğinden piyasa gelişmeleri dışında bu itfalardan kaynaklı hareketlilik yaşanabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.